Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde toprak kapta pişirilen güvecin lezzetine doyum olmuyor. Toprak kaplara konulan et, taş fırın içerisinde odun ateşiyle birleşmesiyle lokum kıvamına erişerek eşsiz bir lezzete bürünüyor. Çıraklıktan itibaren yıllarını bu sektöre adayan güveç ustası Veli Yalçınkaya, Tavşanlı'daki güvecin özellikle de erkeç etinden yapılanların benzerlerinden farklı ve daha çok tercih edildiğini söyledi. İlçede güvecin ayrı bir yerinin olduğunu belirten Yalçınkaya, Tavşanlı'ya şehir dışından birçok kişi güveç yemeye özellikle gelir. Kırmızı et ile hazırlanan bu yemekler için sabahın erken saatlerinde hazırlıklar başlar ve beş altı saat gibi süre sonunda öğleye servis için hazır olur. Güvecin yapımı her ustanın maharetine kalmış bir şey. Hazırlanış aşamasında biz az miktarda domates, biber ve eti koyuyoruz. Domates ve biberi koymamızdaki sebep ise etin yağının ağırlığını alması. Bunlarla hafifletiyoruz. Lezzetli haline getiriyoruz. Yaptığın işi severek yaptığın zaman hem lezzetli, farklı olur hem de yorulmadan yaparsın işini diyerek Tavşanlı güvecini yemediyseniz eğer kendinizi et yedik saymayın şeklinde mesajını iletti.
Teşekkür ederim. Hakkında ne dersiniz?
Siz tavşanlı güveci yemediyseniz hayatımızda et yedik diye saymayın kendinizi.
İşleyen bacısını niye çekeceğiz ya?
Veli Yalçınkaya, Tavşanlı güveççiyim. E, bur- burada on iki yıldır yapıyorum.
Mesela.
Ama çıraklık döneminde sayarsak tabii uzun bir zaman. Çıraklıktan itibaren tabii güveççilik yapıyoruz. Tavşanlı güveci tavşanlıya has bir şey. Yani başka yerde bu lezzeti bulamazsın, aynı lezzeti alamazsın. Et her tarafta pişirilir ama tavşanlı güveci bir başka olur. E, dana güveci ve erkeç güveci olarak yapıyoruz. İşte sabah erken gelip fırın ateşleyip, etlerimizi hazırlayıp, öğleye kadar pişirip öğlen servise sunuyoruz.
Hı.
Erkeş güveci seven de var, dana güveci seven de var. Ama erkeş güveci daha ağırlıklı. Ee, bu yöreye has bir hayvan olduğu için dışarıdan gelen misafirlerimiz genelde erkeş güvecini tercih ediyorlar. Çok az miktarda domates, biber ve kullanacağımız eti koyuyoruz. E, domates biberi etin yağının ağırlığını alsın diye koyuyoruz. Ağırlık olmasın, hafif olsun suyu, yağı diye domates biberle hafifletiyoruz. Mutlaka tabii her işin meşakkati var. Bizim işimizde kendine göre meşakkati var. Meşakkati şu, erken kalkmak ve bu işi severek yapmak. Sevmezsen bu işi yapamazsın. Severek yaptığın zaman hem lezzeti farklı olur, hem yorulmadan yaparsın işi. Şimdi gelen misafirine göre, e, bu, dışarıdan gelen misafirlerine genelde tavşanlı güveç ikram edilir. Tavşanlı güveci meşhur dedikleri için, e, bu da meşhur olduğu için gelen misafirlerine genelde güveç ikramı yapılır. Tamam.
Ben yoruldum valla. Güzel.
Senin güveç
Teşekkür ediyorum.
afiyet olsun.